Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibine tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Dünyadaki yaşam ve hayat süresinin tamamlanmasıyla beşer fani alemden baki aleme göçmektedir. Baki ve ebedi alemin ilk durağı ise mezardı, kabirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem kuyularından bir kuyudur. Kabirin ilk gecesinde Nekir ve Münker adında iki görevli melek insanlara itikat ve amellerinden sorgu ve sual sormak için mezara gelir, girer, o meyyitin, o cenazenin yanına gelirler. İnsan da onların soracağı o sorulara cevap vermek zorundadır. Dünyadaki gibi susma hakkımı kullanıyorum, avukat istiyorum, avukatım gelsin gibi lüksü yoktu. O sorulan sorulara cevap vermek zorundadır. Allame Meclisi rahmetullah aleyh Mehasin kitabında sahih bir senetle İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam ya da İmam Muhammed Bakır aleyhissalatü vesselam'dan şöyle nakletmiştir. Mümin öldüğünde onunla birlikte altı tane de suret onun kabrine girer. Yani o meyyiti ki, o cenazayı ki mezara koyduğumuzda onunla birlikte altı tane de suret oraya girer. Onlardan biri diğerlerinden daha güzel, daha güzel kokulu, daha şık ve temiz durar.
O altı suretten ilki ölünün sağ tarafında durar, diğeri sol tarafına geçer, bir diğeri önünde durar, bir diğeri arkasında durar, bir diğeri ayak ucunda durar. Hepsinden temiz, şık ve nurlu olan ise baş tarafında durar. Meyyite, cenazeye soru veya azap her taraftan gelirse gelsin bunlar onu def ederler. Bunlar cevap verirler. Hakikatta bu meyyiti, bu cenazeyi korumaya çalışırlar. O baş tarafta duran o yakışıklı suret o beşine şöyledir. Siz kimsiniz? Allah benden taraf sizi mükafatlandırsın. Sizler kimsiniz? Burada ne işiniz var sizin? Sağ tarafında duran şöyledir. Ben bunun kıldığı namazlarım. Sol tarafında duran isedir ben de bunun verdiği zekatım. Dünyada malının, mülkünün zekatı, humusu, sadakasıyım. Önünde duran der ben bunun tuttuğu oruçlarım. Arkasında duran ise der ben bunun mümin kardeşlerine yaptığı hayrat ve ihsanlarım. Böylelikle her birisi cevap verir. Daha sonra o beşi dönerek o nurlu olan surete şöyledir. Sen kimsin? Bizden daha nuranisin, daha yakışıklısın, daha güzel kokulusun. O da der ki ben ise Ali Muhammed'in vilayetiyim. Ehli Beyt aleyhimussalatu vesselamın sevgisiyim. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Allah'ımıza ne kadar hamdü sena etsek azdır. Biz Emirül Mümininin vilayeti üzerine olmuşuz. Ali ve evlatlarının sevgisi bu kalbimizde var. Bu kalbimize Ehl-i Beyt düşmanlarının, Allah düşmanlarının sevgisi girmemiş. Dolayısıyla Allah'a hamdü sena etmeliyiz. Bolca dua etmeliyiz ki Rabbim bizi Muhammed ve Ali Muhammed'in sevgisinden, muhabbetinden kenara eylemesin. İmam Seccad aleyhissalatü vesselam Nekir ve Münker adındaki o iki görevli melek ki mezara iner, meyyite soru sorar ve meyyit ise cevap vermek zorunda kalır bu sorulara. İmam Zeynel Abidin o sorular hakkında şöyle buyuruyor.
Nekir ve Münker ilk sorusu şu olur: Allah'a kulluk ettim mi yoksa Allah'a ortak mı koştum? Kul oldum mu Allah'a? İlk soru. Cevabımız ne olar? Allah'a gerçekten de kul olduk mu? Namazımız, orucumuz, humusumuz, zekatımız ve benzeri ilahi farizeler dünyada bizlere ki farz kılınmıştı. Bunları yerine getirebildik mi? Bunları yerine getirerek kulluğumuzu gösterebildik mi? Kulluk budur. Kulluk hakikatta Allah Azze ve Celle'nin farz kıldıklarına amel etmektir. Yoksa bunları yerine getirme, ben de Allah'ın kuluyum. Allah'ın kulu olsan Allah'ın farizelerini yerine getirirsin. İlk soru bu olacak. Allah'a kul oldun mu? Yani namaz, oruç, hac, cihat, Allah'ın sana farz kıldıklarını yerine getirdin mi? İki, peygamber, mektep, din ve kitaptan sorulacaktır. Peygamber, şeriat, Kur'an, din, hayat ve yaşamımızın neresindedir? Sabah kalktığımızda Allah Resulü, Kur'an, şeriat bizim neremizdedir? Amellerimizin neresindedir? Hayat ve yaşamımızın başında mı yoksa sonunda mı? Hayat ve yaşamımızın başında ise şeriat, peygamber, din, Kur'an, o gün kesinlikle günah işlenmez. O gün kesinlikle Allah'a isyan edilmez. Ama Allah korusun, eğer hayat ve yaşamımızda peygambere yer yoksa, Kur'an ve şeriata yer yoksa, günah ve bedbahtlık içerisinde o gün geçer. Üç, dünyadaki ilahi rehber ve önderlerin vilayetinden sorulacak. Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselamın vilayetinden, önderliğinden sorulacak. Zamanımızın imamından sorulacak. İmam-ı Mehdi aleyhissalatu vesselamın vilayetinden sorulacak. İmam-ı zamana destek oldun mu? Yoksa köstek mi oldun ona? Onun yanında mı yer aldın? Karşısında mı yer aldın? Bundan sorulacak. Ve bizim amellerimiz zamanın imamının yanında olup olmadığımızın göstergesidir.
Allah korusun, eğer amelimizle İmam-ı Zaman aleyhissalatü vesselamın yanında olamaz isek, İmam-ı Zaman'ın o sevgisi bize fayda sağlamayacaktır. Günümüzde İmam-ı Zaman aleyhissalatü vesselam kayıptır, göremiyoruz. Kimin yanında yer alıyoruz? Fakihlerimizin, müçtehitlerimizin ve özellikle rehberimizin yanında yer alıyor muyuz? Bunların buyrukları doğrultusunda hareket edebiliyor muyuz? İmam-ı Zaman aleyhissalatü vesselamın emriyle, desturuyla biz fakihlerimize, rehberimize tabi olmuşuz. Onların buyrukları doğrultusunda hareket etmekteyiz. Dolayısıyla dönemimizdeki, hayatımızda var olan müçtehitlerimize, özellikle rehberimizin yanında yer almak büyük bir meseledir. İlahi bir farizedir. Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Amellerimiz fakihlerimizin, müçtehitlerimizin, rehberimizin dediği, buyurduğu doğrultuda olmalıdır. Dört, ömrünü nerede harcadı? Allah'ın verdiği bu sermaye, bu ömrü nerede harcadın? Hakikatta Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu sermaye ile beşer akıbetini belirlemektedir. Saadet ve şekavetini tayin etmektedir. Bu ömürle biz kıyameti kazanmaktayız. Bu ömürle o mezar ya cennet bahçelerinden bir bahçe olacak ya da cehennem kuyularından bir kuyu olacaktır. Ömrü Allah için sarf ettiysen, Allah yolunda kullandıysan, Allah'ın, peygamberin, şeriatın, müçtehitlerin dediği şekilde kullandıysansa bu ömrün hakkını eda etmişsin. Allah korusun, eğer ömrümüzü kahvede, meyhanede, düğünde, günah meclislerinde geçirmiş isek, bura ne cevabımız olacak? Bu Nekir ve Münker sorduğunda ömrünü nerede harcadı, ne diyebileceğiz? Beş, kazanç ve malını nerede kazandın, nerede harcadın? Önemli sorulardan birisi de budur. Bu kazandığın, evine götürdüğün ekmeğini nasıl kazandın? Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ed-dünya helaluha hisabun ve haramuha ikabun. Bu dünya, dünya var ya, bu kazancımız, bu evimize götürdüğümüz lokmalar, helalında hesap vardır.
Haramında ise ceza vardır. Yani o ter döküp çalıştığın, kazandığın, evine götürdüğün ekmekte Allah hesap soracaktır. Bunu kazanırken başkalarına zulmettin mi? Bu helal ekmeğin peşine koşar iken insanları rencide ettin mi? İşvereninin hakkına geçtin mi? Etrafındakileri rencide ettin mi? Helalında, daha helalında hesap var. Haramında ise ceza vardır. Haramında ise bedbahtlık vardır. İmam Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselam bu beş maddeyi sıraladıktan sonra şöyle buyurdu. Kendinizi mezarın ilk günündeki sorulara hazırlayın. Dolayısıyla bu dünyada bu soruların cevabını verebiliyor isek, mezara konulduğumuzda da rahat bir şekilde nekir ve münkere bunların cevabını verebileceğiz. Namaz kılan birisi niye cevabını veremesin ki? Sorduğunda namaz kıldın mı? Evet, ben beş vakit namazımı kıldım. Kabul olundu olmadı mı bilmiyorum ama ben görevimi yerine getirdim. Oruç tuttum mu? Evet, uzun yaz dönemlerinde dahi orucumdan vazgeçmedim. İşimin ağır çetin olmasına rağmen yine orucumu tuttum. Ama namazımız yoksa, orucumuz yoksa ne cevap vereceğiz? Namaz kıldın mı? Susacağız. Çünkü cevap yok. İmam Aleyhisselatü Vesselam buyurur, kendinizi mezarın ilk gününde sorulacak sorulara hazırlayın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yine şöyle buyuruyor. Eksiru salate aleyye fe inne salate aleyye nurun fil kabr ve nurun ala sırat ve nurun fil cenne. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bana çokça selavat getirin. Çünkü bana selavat mezarda nur, sırat köprüsü ve cennette nura dönüşmektedir. Allah bizleri Muhammed ve Ali Muhammed hanedanına tabi olan salih mümin kullarından karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.